Şantiyecilikteki konularımızdan birisi de teslimat tutanakları. Burada dolgu tabakalarıyla ilgili teslimat tutanağının hazırlanması. Bunu nasıl yapıyoruz onu göreceğiz. Şimdi bir antetimiz var. Bir de tabakalarımız var. Şimdi burada gördüğünüz gibi birçok veri var. Burada terasmanımız, terasman kodları, dolgu altı, tabi zemin veya sıyırma kodları, birinci tabaka, ikinci tabaka, üçüncü tabaka, bu işte dolgu yüksekliğine göre 15. tabaka veya daha fazla gidiyor bunlar. Şimdi bunların hazırlanması başka bir konu. Şurada deverlerimiz var. Her tabakanın kalınlığını yan taraftan görüyoruz. Bu çalışmayı yaptık, hazırladık bunları. Şimdi bunun tabi teslimat tutanaklarının hazırlanması. Mesela 83.460'tan 83.780'e kadar olan dolgu kesiminin 4. tabakasına ait teslimat tutanağını hazırlamak istiyorum. Antetim burada. Programda tek yapmam gereken 83.460, 83.780 kilometrelerini giriyorum. Tabakasını yazıyorum. 4. tabaka. Kilometre hazırla dediğimde kilometreleri program otomatik olarak dolduruluyor. Tutanak hazırla diyorum. Program 4. tabaka, 3. tabakanın değerlerini yazıyor. Burada tahvil verilen yani 4. tabakanın kodları. Bu kısım sağda dolduruluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi tutanak otomatik olarak dolduruluyor. Yani bunu diğer tabakalar için mesela 5. tabaka kilometre hazırla, tutanak hazırla dediğimde bu şekilde pratik bir şekilde hazırlama şansımız var. Kilometreyi değiştirebiliriz. 83.500 yapalım mesela bunu. Kilometre hazırla, tutanak hazırla. Tabi bu işi normalde nasıl yapıyoruz? İşte copy paste yapıyoruz, alıyoruz. Excel'e aktardığımız kesit değerlerini buralara yapıştırıyoruz ama bu yöntemle daha hızlı bir şekilde tutanaklarımızı hazırlama şansımız var. Bir diğer konu mesela terasman tutanaklarının hazırlanması.
Şimdi bu Capping Layer, bu Formation level. Bunun da değerleri nerede? İşte buraya aktarmışız. Excel, Netcat kesit dosyasını Excel'e aktarmışız Formation için. Capping level, Capping 1, Capping 2, bunların hepsini Excel'e aktardıktan sonra yine aynı şekilde programdan neyi hazırlayacaksak, mesela terasman hazırlamak istiyorum. 83 460 83 600 kilometre hazırla diyorum. Kilometrelerim hazırlandı. Tutanak hazırla diyorum. Yine pratik bir şekilde. Mesela Capping birinci tabakanın tutanağını hazırlayacaksam sadece Capping birinci tabakayı değiştiriyorum. Kilometre hazırla, tutanak hazırla. Bu şekilde tutanaklarımızı hızlı bir şekilde hazırlayabiliyoruz.